Dostlar, Deliçay'dan, Kozan Köprüsü'nden hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi upuzun bir Kozan Köprüsü görüyorsunuz. iki bin yıldır kullanımda olan fakat son restorasyonla maalesef kullanılmayan, araç trafiğine kapatılı olan Kozan Köprüsü e, maalesef maalesef bu güzellik kullanılmıyor. Onun yerine şuraya arka tarafta bakın ucube bir köprü yaptılar. Yani e, muhtemelen muhtemelen değil mi restorasyon hatası, kullanılmama sebebi ondan. iki bin yıldır kullanılan köprü, araç trafiğine açık olan köprü maalesef kapandı. Evet, e, yani üzülerek söylüyorum. E, ben restorasyonu da beğendim mi? Maalesef onu da beğenmedim. Siz de göreceksiniz, siz de izleyeceksiniz. E, bakalım sizin yorumlarınız ne bu konuda arkadaşlar. Hadi bakalım bir gezelim. Evet arkadaşlar, e, köprüde on kemerli olduğu yazıyor. Fakat ben aşağıda saydım kemerleri <laughs> on bir tane. <laughs> Demek ki aslı <laughs> on tane. Sonradan biz mi ekledik bir tane acaba? Ben on bir kemer saydım. Yani yanlış olmasın. Siz de sayarsanız sevinirim. <laughs> Belki hata bendedir. Evet, e, güzel bir yer. Güzel bir yerdi. Burası bakın sağ taraf e, Kozan Belediyesi tarafından e, Atatürk Parkı olarak düzenlendi. Şu an kışın ortasında olduğumuz için yeşilliğimizi maalesef göremiyoruz. Gerçekten e, yazın çok güzel oluyor bu bölge. En büyük sıkıntımız biliyorsunuz Kozan'ın su problemi. Evet, şu yan taraftaki de sonradan yapılan köprü arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki?
Evet, yazın çocuklarınızla vakit geçirebileceğiniz, kendinizi sıcaktan koruyabileceğiniz, çocuklarınızın rahatlıkla oyun oynayabileceği alanlar mevcut. Hemen sağ tarafımızda da Deliçay zaten. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet, çay üzerinde ara ara köprüler. Sanırım spor alanları da daha da modernleşti. Yeni makineler getirmişler. Evet, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Evet. Yeni evli çiftlerin düğün videolar ve fotoğraflar için de ayrıca bir platform oluşturuyor. Burası güzel bir platform. Çünkü güzel diye sessiz.
Bu Deli Çay'ın daha yukarıdaki Hacı Mirzali köyüne kadar bu şekilde olması dileklerimizle. Çünkü gerçekten Kozan artık bir şeylerin değişmesi gerek. Sosyal ve kültürel anlamda da arkadaşlar. Evet. Çeşitli spor alanları, aktiviteleri, tenis kortu, basketbol, kütüphaneyi de gördünüz. Kütüphanenin oradan da geçtik. Evet, burada da küçük bir amfiteyatr. Ufak etkinliklere yapabileceğiniz bir alan. Evet, parkımızın da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, burası Kozan Atatürk Barajı, <laughs> özür, özür, özür. Kozan Atatürk Parkı ve e, Kozan Köprüsü, tarihi Kozan Köprüsü. Umarım e, beğenmişsinizdir bu güzellikleri. E, inşallah daha da geliştirilip, he, en önemlisi de temiz tutmak arkadaşlar. Kozan'ın arkadaşlardan özellikle istirhamımız bu. Yakışır bir şekilde olması lazım Kozan arkadaşlar. Evet, parkın çayın diğer tarafındayız şimdi.
Evet, çay üzerinde görüyorsunuz ara ara seyir terasları var. Oturmak için, dinlenmek için. Ama kirletmek için değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuz Kozan sevdalılarına, uzakta yaşayan Kozanlı dostlara ve Kozan'ı merak eden arkadaşlara, dostlara gelsin. Hepinizi de Kozan'a bekliyoruz. Belki sizin için bir e, az da olsa Kozan'ı tanıtan bir video olmuştur. Önümüzde Kozan Barajı değil, Kozan Çayı. <laughs> Arkamızda tarihi Kozan Köprüsü. Daha arkamızda Kozan Dağı. Gözükmeyen tarafta da Kozan Kalesi arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. YouTube Türker Manga kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.